Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Yanımda da Hüdaverdi var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Car Parking oynuyoruz. Yani e, Part iki bu. Yani gördüğünüz gibi bu arabayı satıyorum. Ya oğlum elli bine niye almıyorsunuz? Güzel araba. Bu arada onları kaldırdım, kandırdım bu arada. Döndüğünde araba takla atıyor. Yine de belki alırlar diye.
Güzel araba bu arada. Gerçek parası kaç?
Gerçek parası bilmiyorum da ben bunu beleşe aldım. Takasla. Takasla almıştım. Şunun arabanı, arabayı sürekli. Ya. Hadi ya biri arabamı alsın ya. yedi yüz beygir mi?
Bu araba yüz bine mi alırsın ya?
Kaç beygir görüyor musun?
Kaç ya gözükmüyor. yedi yüz mü?
Hmm.
Öf, alınır. Yoğun mu?
İçinde var yani.
Aa,
Süremiyorum ama. Onu da kilitlemiş. Şuradaki şunu sürseydik.
bu güzel. altı yüz elli bin. İki katı para.
Abi şunu alın ya.
elli bin lan azıcık.
Azıcık şey ya.
Biraz azalt parasını. Öyle deneyelim.
Zaten beleş aldım. on bin.
Böyle kesin alırlar herhalde. Böyle iyi.
Alacağım mı lan?
Hadi al lan.
Al lan. Gitsin zaten bok gibi araba.
Yıldız var bak. Yıldız on bin lira.
Hadi. Ne bakıyorsun öyle?
Of, bu güzelmiş. Ama iki yüz elli beygir diyor.
Eski Rocco. Hı, bunu binelim mi?
Şu an arkada mısın?
Hadi ya alsanız abi arabayı. Hadi lan. beş liraya satıyorum. Bak beş bin de değil, beş lira sadece. Ne oldu ya? Hatta bir lira. Yeter ki gitsin. Çok kötü araba.
Ah, you have an car mı?
Çıkıyorum ya. Aa gitti. bir liramı da aldım herhalde de. Bende böyle bir araba mı vardı?
O vermiştir.
Takas! Salak takas yapmış. Şunu da modifiye edelim bari. Güzel araba çünkü seviyorum ben bu arabayı.
Böyle car parking videolarını severseniz e, diğer bölümleri de çekeriz arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Tamam.
Rengi çok güzel.
Şey takalım.
Jant
Hı, tekerlek. Şöyle de slash koyalım. Slash koyunca güzel oluyor çünkü.
slash mı koyacağım?
Tekerleklerin tamamını kaplasın diye. Böyle iyi ya. Bir de bu arabayı de deneyelim, sonra videoyu kapatalım. Bakalım kaça basıyor. Bir dakika. Heh.
Hızını gördüğünüz gibi şu an yüz yetmişe bastı.
Güzel gidiyor ya. De benim Tofaş kadar güzel değil.
Ama düz gidiyor. Senin diğer araba gibi yamuk yamuk gitmiyor.
Yo. Çünkü neden? Şunu aldığım için. Akıllı.
He, otomatik sürüyor.
Tamam, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.